Gol var sunar.
Herkese merhaba. Haber 1905 kanalına hoş geldiniz sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber 1905'in çok değerli takipçileri. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Evet, Galatasaray'ın gündemini ve Türk futbolunu konuşacağız. Her gün olduğu gibi kısa videolarla son güncel bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum. Abone olursanız çok mutlu olurum ve like atarsanız da beni sevindirmiş olursunuz. Öncelikle sizden gelen küçük bir eleştiri var. Bu eleştiriye bir cevap vermek istiyorum. Ardından devam edeceğim. Kamera açımı, kamera görüntümü ve ses kalitemle ilgili bazı eleştiriler var. Hak veriyorum ki zaten uzun zamandır beni izleyenler normalde bizim bu kalitede yayın yapmadığımızı biliyor. Şu deprem olaylardan dolayı ben stüdyo ortamını bozdum. Yani şu andan böyle bir canlı yayın yapacak durumda değiliz ama bir haber kanalı olarak haberlerimize devam etmek zorundayız ve sizleri bilgilendirmek zorunda olduğumu düşünüyorum. Bu yüzden şu an telefondan video çekiyorum. Normalde biliyorsunuz eşli yayınlar yapıyoruz. Hem canlı yayınlar hem de videolarımızı genelde daha geniş kameralı ve daha ses kalitesi iyi olan bir mikrofonla ve ışık sistemimizin daha iyi olduğu bir ortamda yapıyoruz. Ama şu deprem olaylarını birazcık atlatalım. Normale döndüğümüz zaman yine eskisi gibi kaliteli düzene geri döneceğim. Ama şu anda sadece siz değerli takipçilerimin haber beklediğini bildiğim için sizleri kısa kısa bilgilendirmek istiyorum. Lütfen şu süreçte bu konuda eleştirilerinizi yapmaz veya hafif yaparsanız <laughs> sevinmiş olurum. Geçelim hemen Galatasaray gündemine. Zaniolo İtalya'ya gitti. İtalya'da birkaç gün kalıp gelecek. Daha sonra antrenmanlara devam edecek biliyorsunuz. Takım bir türlü toparlanamadı. İzinler devam ediyor. Zaniolo da takımla beraber toplanacak, bir sıkıntı yok. Galatasaray'ımız deprem bölgesine 75 tır gönderdi. Devam ediyor yardımlarına. Konaklama ile ilgili çalışmalar devam ediyor. 1000 konteyner yapmayı planlıyor ve mobil WC yine bunun üzerinde çalışıyor Galatasaray'ımız. Bu konuda da Galatasaray'ımızı tebrik ederiz. Bugün başkanımız Sayın Dursun Özbek'in de bir açıklaması oldu. Biliyorsunuz kulübümüzün ilk binası olan Hasnun Galip binası depremzedeler için açıldı. Hasnun Galip binası biliyorsunuz İstiklal Caddesi'nde ve depremzedeler Hasnun Galip binasında konaklayabilecek sevgili Galatasaraylılar. Yine başkanımızı ve yönetimimizi, camiamızı Tebrik etmemiz gereken bir nokta. Güzel bir çalışma içerisindeler depremle ilgili. Geçiyorum diğer habere. Emre Çolak Galatasaray'ımızın eski futbolcularından, altyapımızdan çıktı ve 7 yıl kadar da Galatasaray'ın A takımında zaman zaman forma giydi. Zaman zaman forma şansı bulamadı. Emre Çolak da futbol kariyerine 31 yaşında noktayı koydu. En son İspanya 3. liginde oynadı ki aslında Emre Çolak'ın potansiyeli çok yüksekti. Bir ara Deportivo La Coruña'ya gitti ama daha sonra Suudi Arabistan, tekrar Deportivo, daha sonra Karagümrük, Hatay derken Başakşehir olmadı, tutunamadı Emre Çolak. Bundan sonraki kariyerine başarılar dileyelim. Sanırım çok futbolla iç içe olmayacak gibi gözüküyor. Belki başka bir yaşantıya da bürünebilir ama şimdiden Emre Çolak'ı da tebrik edelim. Futbolu bıraktı. Bunun dışında transfere geçmeden önce sevgili Galatasaraylılar, biliyorsunuz transfer süreci uzamıştı. Ama öncesinde değinmem gereken aslında canımı sıkan çok fazla konu var. Bir tanesiyle yola çıkmak istiyorum. Yani Galatasaray'ımız deprem döneminde elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştı. Bu arada deprem demişken de şunu söyleyeyim. Arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Hem AFAD, hem Kızılay, hem Ahbap Vakfı, hem NEF Vakfı, hem Galatasaray, hem Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon, diğer takımlar. Birçok vakıf bu konuda çalışmalarını devam ettiriyor. Biz de biliyorsunuz 3 günlük bir bağış kampanyası yapmıştık ve bu bağış kampanyasından yaklaşık 30.500 TL arkadaşlar bugün Ahbap Vakfı'nın grubuna attım. Bir daha yaparsak yine bu sefer de AFAD atarız. Başka bir vakfa atarız. Bu konu için rahat olsun. Bizim için Haber 1905 kanalı için AFAD'da, Ahbap'ta, Kızılay'da, NEF'te hepsi bizim için birdir. Hepsi bizim. Hepsi bizim vakıflarımız bunlar arkadaşlar. Sosyal medyada işte AFAD'ın, Ahbap'ın ayrıştırma ilişkisi var. Tabii işin siyasi boyutuna girmek istemiyorum ama hani can sıkıyor. Önemli olan depremzedeler için neler yaptığı, ne yapmaya çalıştıkları önemli. Ahbap da elinden geleni yapıyor. AFAD da elinden geleni yapıyor. Hepsi elinden gelenin en iyisini yapıyor arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Bu tartışmaya lütfen son verelim artık. Şimdi Gebze Spor Teknik Direktörü Ümit Metin Yıldız. Tanımıyorum. Not aldım. Not kağıdım arkadaşlar. Burada not kağıdıma yazmışım. Şahsen kendisini tanımıyorum. Böyle bir CV'sine baktım. İşte eski amatör liglerinde oynamış. Şu anda Gebze Spor Teknik Direktörünü yapıyor. Yani nereden geldim bu konuya diyeceksiniz şimdi. Arkadaşlar bir açıklama yapmış. Ve bu açıklamasında demiş ki Galatasaray Zaniolo transferi yapacağına O parayı depremzedeler için bağışlasaydı demiş. Şimdi Ümit Metin Yıldız'a soruyorum. Bir, profesyonel hayat diye bir şey vardır. Transfer döneminde Galatasaray bu transferle anlaşmış, Roma ile anlaşmış, Salı günü Türkiye'ye getirecekti. Deprem lazım oldu. Biz pazartesi sabahını uyandığımız zaman öğrendik. Yani bu transfer aslında bitmişti. Biz pazar günü yaptığımız yayında, 6 Şubat pazar günü yaptığımız yayında bu transferin bittiğini, pazartesi ve salı günü Türkiye'ye geleceğini söylemiştik. Galatasaray bu transferi bitirmiş, anlaşma yapmış. Bu adamı niye getirmesin? Ha, diyeceksiniz ki eğer Galatasaray bu Zaniolo transferinden sonra bir gram, yani bir gram, bak para demiyorum ha, bir gram iyilik yapmasaydı. Hoş, yapılan iyilikler söylenmez ama bazı insanlar Galatasaray'ın yaptığı iyilikleri göz ardı edip kendini medyanın önüne atmaya çalışıyor. Ve ön planda olmaya çalışıyorlar. Şimdi Metin Hoca'ya soruyorum. Ümit Metin Yıldız Hoca'ya soruyorum. Galatasaray'ın yaptığı, tabii ki öncü olduğu diyelim, 75 tır yardım. Bunu tabii ki her takımın taraftarı var. Galatasaray öncü oldu. Tabii Galatasaray'ın camiasının cebinden çıkan paralar var. Sadece depremin ikinci gününde Galatasaray Store'da bulunan 18.000 adet kışlık giysi aynı gün tıra yüklendi. Ve Galatasaray orada konaklama imkanı sağlıyor. Galatasaray psikolojik destek sağlamaya çalışıyor. Galatasaray sosyolojik destek sağlamaya çalışıyor. Galatasaray konaklama desteği sağlamaya çalışıyor. Galatasaray seyyar tuvalet, WC dediğimiz seyyar tuvalet desteği sağlamaya çalışıyor. Galatasaray taşın altında elini sokmaya devam ediyor. O el kangren olana kadar Galatasaray o elini çekmeyecek. Çekmeyecek orada. Galatasaray elinden gelenin en iyisini yapıyor. Sevgili Ümit Hoca veya Ümit Metin Hoca, neyse, sizi tanımıyorum ama eğer bu videoyu izliyor veya bu videoyu biri aracılığıyla izleyecekseniz çıkıp Galatasaray'dan özür dileyeceksiniz. Ha, bir de bir şey daha söyleyeyim. Galatasaray'ın yeni transferi Zaniolo Türkiye'ye gelir gelmez 20 bin euro. Biz onu TL olarak söyleyelim. Belki Metin hocamızın hesapları iyi değildir. 400 bin TL depremzedeler için bağış yaptı. Bakın 400 bin TL ve bu adam Türkiye'yi bilmeyen, İstanbul'a belki de ilk defa gelen, Türkiye'ye ilk defa gelen bir futbolcu ve 23 yaşında. 30 yaşında olsa, 28 yaşında olsa diyeceğim ki bu adam olgun, bir şeyleri görmüş. Bu adam 23 yaşında gelir gelmez 400 bin TL depremzedeler için bağışta bulundu. Önce Galatasaray'ı, Zaniolo'yu tebrik edeceksin. Sonra da özür dilemesini bileceksin. Geçiyorum transfer gündemine arkadaşlar. Şimdi transferde tabii ki Türkiye Futbol Federasyonu'nun çıkardığı bir tane kural var. Hatayspor ve Gaziantep FK'dan transfer edilen yabancı futbolcular 9.
Futbolcu olarak sahaya çıkabiliyor. Yani 9. yabancı olarak sahaya çıkabiliyor. Normalde 8+3 kuralıydı. Eğer o futbolcuyu sahaya sürersen 9+2'ye dönüyor. Şimdi bu çıktıktan sonra bazı sosyal medya hesapları diyor ki işte Galatasaray, Fenerbahçe bu transfer yaparsa fırsatçılık oluyor. Ya arkadaşlar bakın, federasyon buna izin veriyor mu? Veriyor. İkincisi, Hatay'ın da Gaziantep'in de bir gelir kaynağı yok. Bu adamlar ligden çekildi. Reklam gelirinden olacaklar, yayıncı gelirinden olacaklar, maç başı gelirinden olacaklar. Olacaklar da olacaklar da olacaklar. Bu adamların bu futbolculara ödemesi gereken bir para var. Bir kere Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, Trabzon'un veya diğer takımların bu takımlara destek olması gerekiyor. Şimdi fırsatçılık değil bu. Bu destektir. Nasıl destektir? Bir futbolcusunu alırsın 6 ay, önümüzde 3 ay, 4 ay var. 6 ay da yok yani. 4 aydan kiralarsın. O futbolcunun yıllık maaşını verirsin. Örneğin Gaziantep Futbol Kulübü'nün yıllık veya geri kalan işte 4 aylık maaş bütçesi 4 milyon euro mu? En azından bunu 2 milyon euroya düşürürsün veya 1 milyon euroya düşürürsün. Transfer yaparak. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Kayseri, Sivas, Trabzon her neyse. Bunu düşürebilirsin. Şimdi bu fırsatçılık değildir arkadaşlar. Bu hani federasyon size verdiği ve bu takımlara destek olmak amaçlı. Şimdi Galatasaray gündeminde Günay Güvenç yazıldı. Ben doğrulatamadım. Şu anda hani Galatasaray camiası bu kadar bilgi vermiyor. Ben işin mantık kısmına baktığım zaman gerek var mı? Muslera'nın durumuna göre Günay iyi bir kaleci. Hem Gaziantep'e destek amaçlı hem de alırsın yerli kaleci getirirsin. Muslera'nın sakat olduğu bir dönemde Okan'la beraber dönüşümünü oynatırsın. Şart mı? Değil. Okan da iyi bir kaleci. Ama alırsan da hayır diyeceğim bir kaleci değil. Bunu söyleyeyim. İkincisi yine Gaziantep'in stoperi Djoboji yazılmış arkadaşlar. Telaffuzu böyle mi bilmiyorum. Djoboji galiba herhalde öyle okunuyor. Stoper 34 yaşında. Yani Galatasaray'ın stoper ihtiyacı yok diye düşünüyorum. Ama hani yerli olduğu için Nelson'un yokluğunda belki Okan Buruk düşünebilir mi? Olabilir ama ben Galatasaray'ın bu transfer yapacağını düşünmüyorum. Sadece basında yazıldığı için ben sizlere bunu buradan telaffuz etmek istedim. Ama Galatasaray'ın ciddi anlamda düşündüğü bir sol bek var. Hatayspor'un sol beki Sam Adekugbe. Galatasaray bu futbolcuyla ilgileniyor. Eğer Galatasaray bu transfer yaparsa bazı kaynaklar tabii ki işte daha doğrusu taraftarlar diyelim biz buna. Renktaşlarımız şey diyor işte Kazımcan'dan ne farkı var? Biraz daha deneyimli ve hani aslında Süper Lig için de bence yeterli futbolcu. Zaten arkadaşlar 4 aydan alacaksın. Oraya bir pansuman yapacaksın. Yani sol beke bir pansuman yaparsın. Adekugbe veya başka biri olabilir. Kazımcan ikilisiyle orayı dönüştürürsün. Bu şekilde döner gider. Ha, tabii ki Leo Dubois da var ama Sam Adekugbe oynadığı zaman ve Kazımcan oynadığı zaman elin güçleniyor. Yani şöyle düşünün. Sağda Abdülkerim Bardakçı ve Kerem Aktürkoğlu'yla sahaya çıkarsın. Geri kalan 9 futbolcuyu yabancı yapabiliyorsun. Eğer Adekugbe'yi alırsan tabii ki. Bu şekilde yapabiliyorsun. Galatasaray gündeminde var bu isim. Bekleyip göreceğiz. Ben Galatasaray'ın bu takımlardan transfer yapacağını düşünüyorum. Keza Galatasaray değil, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, hatta Beşiktaş'ın da Fenerbahçe'nin de Gaziantep'in yıldız futbolcusu Maxim'in peşinde olduğunu söyleyelim. Maxim de yine iyi futbolcu ama ihtiyacımız var mı? Şu an bizim ihtiyacımız yok. Ama Fenerbahçe veya Beşiktaş'ın ihtiyacı varsa onlar alabilir. Bizim için Sam Adekugbe yani Günay Güvenç olursa da olabilir. Bunlar yeterli gibi gözüküyor. Evet, videomuzun sonuna geldik. Hepinize teşekkür ederim. Son zamanlarda büyük destek veriyorsunuz. Umarım şu günleri yakın zamanda atlatır ve eski günlerimize kavuşuruz. Ama tabii ki bunun yankıları uzun süre devam edecek. Üzgünüz. Morallerimiz bozuk. Ben de hani bir baba olarak oradaki çocukların, evlatların son durumu gördükçe keza moral motivasyon olarak inanın çok kötü oluyorum. Hatta geceleri uyuyamadığımı söylesem yeridir. Çünkü psikolojik olarak emin olun hiçbirimiz iyi değiliz. İyiyim diyenin de bence şüphelenmeniz lazım. Çünkü keza yeri geldiği zaman düşünüyorum. Hani bir baba olarak ya benim başıma gelseydi çocuklarım ne olurdu? Hepimiz düşünüyoruz. Arkadaşlar tedbirlerimizi alalım. Bu doğal bir felakettir. Bir doğa olayıdır. Lütfen tedbirlerinizi alın. Çantanızı, deprem çantanızı, her şeyinizi hazırlayın. Yani tamam futbol kanalıyız ama bunları da söylememiz gerekiyor. Belki de bu videoyu 30 bin kişi izleyecek. Belki 50 bin kişi izleyecek. Belki de 10 bin kişi izleyecek. Bilmiyorum ama en azından ben bu izleyen minimum kaç kişiyse onlara aktarmak istiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.
Gol Var sundu.